Bak bütün bu olanlar kötü bir rüya gibi akıp gitsin hayatından. Değil mi? Bak kızınla mis gibi uyu. Ferah ferah uyan. Olur mu? Aa, sizi seviyorum.
Biz de seni. Derya.
Efendim canım.
Yalnız kalmak istemiyorum.
İki minik kızım var. Masalda anlatayım mı?
İstemem. Masallara inanmıyorum artık.
Kübra! Lan! Lan! Kübra! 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 Çık ortaya! Çık bak vururum! Kübra!
Dur, dur, dur. Dur, dur ne olur yardım et. Yardım et. Yardım et ne olur yardım et. Öldürecek bu adam beni, yardım et. Gaza bak ne olur.
Ne oldu küçük ceylan? Ava giderken avlandın mı?
Ya sen beni nasıl anlayacaksın ki? Ha? Sen hayatta ne zaman doğru olandan yana durdun?
Lan senin doğru dediklerinin bu hayatta ne karşılığı var ha?
Ne demek ne karşılığı var?
Düştüğümüz hale baksana. Kübra'yı kaçırdılar. Beni neredeyse öldüreceklerdi.
Evet Yiğit. Ve bu adamları bizim başımıza sen sardın. Bunlar senin tayfan.
Ve senin adaletin onları yakalayacaktı ha?
Sen ne yüzsüz ne çirkef bir şey çıktın ya.
Lan yine benim yöntemlerimle paçayı kurtardık. Anlamıyor musun bunu? Ha? Yani neyi anlamıyorsun lan?
Yeter artık Allah aşkına bir susun be. Ya neyi paylaşamıyorsunuz siz? Ha? Adaletmiş, intikammış. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Tamam Kübra.
Birbirinizi yeneceksiniz diye hepimizi mahvettiniz, bitirdiniz be. Görmüyor musunuz? Ama dünyada sizden başka yaşayan insanlar da var. Dönün bakın bir etrafa. Başkaları da yaşıyor şu hayatta.
Tamam canım, sen sakin ol.
Sakin falan olamam ben Emir. Neye yaradı senin adaletin? Ha? Sibel öldü. Babam öldü. Ya baban öldü, baban, annen öldü. Ben kaçırıldım. Neye yaradı senin adaletin? Ha? Senin neye yaradı gücün? Sen daha aşık olduğun kadını hayatta tutmayı bile beceremedin. Mutfakta hala Sibel'in helvası var be. Beni kaçırdılar, ben orada ölebilirdim. Senin kızın öksüz kalabilirdi Yiğit. Neye yaradı senin gücün ha? Bırak. Bırak Allah aşkına bırak Derya. Daha kaç kişinin hayatını mahvedeceksiniz ha? Allah aşkına bir durun artık. Bir dur deyin birbirinize. Daha kaç kişiyi öldüreceksiniz? Yeter Allah aşkına durun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.